Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. yirmi dört yirmi beş Şubat Çarşamba ve Perşembe e, videomuzda yeniden sizlerle birlikteyiz. Tabii bu iki gün az maç olduğu için birleştiriyoruz her hafta biliyorsunuz. E, Çarşamba gününden üç maç, Perşembe gününden altı maç sizler için tavsiyelerde bulunacağım. E, hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Bu arada canlı yayınlarımızı hatırlatalım. Salı ve çarşamba akşamları yine sevgili Derman'la birlikte canlıda hem maçları izleyip birimiz bir maçı, diğerimiz öbür maçı izleyip zaten gelenler biliyorlar, eğlenceli, zevkli canlı yayınlar yapıyoruz. Hem de elimizden geldiğince seçeneklerle canlıda kazanmaya çalışıyoruz. Sizleri de bekleriz. Şimdiden söyleyelim, salı ve çarşamba akşamları yirmi iki kırk beşte maçtan on on beş dakika önce canlı yayına gireriz. Bunu hatırlatmış olalım. İlk maçımız, ben İsviçre Süper Ligi'nden bir erteleme maçı olan Vaduz Luzern maçı var. Onunla başladım. E, saat yirmi on beşte başlayacak. En azından ya çarşamba kuponu yapacağınız gibi aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de U E F A'da da canlıyı bekleyin. Canlıda maçları izlerken daha kolay oluyor biliyorsunuz ama öncesinde çarşambada bu üçlüyü bir kupon yapabilirsiniz ya da çarşamba Şampiyonlar Ligi ile Perşembe U E F A'dan bir maç iki maç seçip kombinleyebilirsiniz. Sadece günlük olarak düşünmeyin yani. Şimdi Vaduz Luzern maçına baktığımız zaman şöyle Luzern'in özellikle gollü maçlar çıkardığını görüyoruz. Hani maçlarını da yeri geliyor zaten televizyondan bir maç izlerken önümde bazen iki üç maç açık oluyor. İzleyebiliyorum. Zevkli, e, tempolu, güzel, devamlı gol arayan takımlar bunlar. Vaduz da yine o şekilde son maçında Saint Gallen'i yenerek bir sürpriz yapmıştı. Luzern de Lugano deplasmanından üç iki ile döndü. Yani iki takımın da hem e, defansı rahat hem hücumu e, oldukça etkili, devamlı gol arayan takımlar. O yüzden goller beklemek hakkımız diye düşünüyorum ben. Yine iki takım da gollü bir maça imza atacaktır diye düşünüyorum. E, karşılıklı gol varla üstün oranı biliyorsunuz eşit olduğu zaman ve ben iki takımın da golleriyle üste gideceğini düşündüğüm zaman öncelikle karşılıklı gol varı alıyorum. bir elli oranı var. İsteyen iki buçuk üstte de gidebilir bu mücadelede çarşamba günü. Bu arada arkadaşlar e, cumartesi günü yaptığımız kupon hem de günün en güvenilir maçı dedik ha, Alanya Galatasaray maçı hatırlıyorsunuz değil mi? Birçoğunuz da öyleydiniz. yüzde doksanınız eminim. Hatta Alanya'nın yeneceğini düşünenler vardı ki oyunu izleyenler zaten mutlaka sonradan özetini izleyin arkadaşlar. Yayıncı kuruluşun internet sitesinde ya da uygulamasında izleyin Avrupa maçlarını, işte Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, lig maçları özellikle sonradan izleyin. O sırada izleyemediyseniz ikinci yarıda özellikle inanılmaz e, goller kaçırdı Alanyaspor. Muslera ile Alanyaspor arasında geçti diyebiliriz. Kuponumuz da o maçtan e, başarısız olmuştu. Onun dışındaki maçlarımız güzel gelmişti. Bir de Atletico Madrid bizleri yanıltmıştı. Pazar gününe baktığımız zaman E, Milan Inter mesela. Hani Inter üç sıfır yendi ama öyle bir maç mıydı? Bir izleyin bakalım. En az Inter kadar Milan da pozisyonlara girdi. Goller kaçırdı. Kaleci Handanovic devleşti. İşte bazen böyle bir şey yapamıyoruz. Ya bir maçta kaleci devleşir ya direklerden döner ya kaleci damga vurur ya hakem kararları damga vurur. Yani bu hafta bazı haftalarda biliyorsunuz birkaç haftada bir hafta sonları böyle e, terslikler olabiliyor. Fenerbahçe mesela kuponuma almadım biliyorsunuz, korktuğum için söylemiştim. E, sizlere gollü bir maç olur dedim. Yine Göztepe'nin golleriyle üste gider dedik. Fenerbahçe de iki gol atar, iki bir iki iki dedik ama Fenerbahçe atamadı. Göztepe yendi. O kuponumuza koymadığımız halde iki kuponumuz da birer maçtan yattı. Benevento Roma başarısız oldu. Monaco'nun golüyle karşılıklı gol var dedik ama bu sefer P S Paris Saint-Germain atamadı. Çok ilginç bir gündü ama pazartesi en azından acısını çıkardık. Pazartesi günü bütün maçlarımız hemen hemen geldi zaten. Ankaragücü karşılıklı gol var. Fürth maçına karşılıklı gol var. İsteyen Holstein Kiel'de yenilmez alabilir dedik. Tek yatan tercihimiz oydu ama kuponumuza karşılıklı gol var koymuştuk. Sizlere önerdiğim kupon da yine ekranda. O gün üç sıfır beşti. Sonradan üç on beş orana çıktı. Kulüp Brugge'ün de mesela kaçırdığı ne goller var? iki sıfırda kalsa bizim yorumumuz yanlış mı? Değil. Ama çok goller kaçtı. Son dakikada bir defans hatasıyla kapılan top da hemen üçüncü gol bulundu ve maç sonu bir ve iki buçuk üstümüzde geldi. Juventus Crotone yine İki tercihimiz birden geldi. Osasuna Sevilla'da hem dört buçuk alt ve iki yine bir doksan orandan iki üç golde bir altmış yediden geldi. Pazartesi günü alternatif de yapan, normal kupon da yapan her türlü kazandı. En azından acısını çıkardık. Uygulamamızda da yine iddaabilir uygulamamızda da cumartesi pazar eh tökezledik böyle iyi kötü bilmem ne. Tam güzel geçmedi ama pazartesi günü e, sevgili Derman, Serdar ve ben ikişer ideal kupon paylaşmıştık. Sadece Serdar'ın bir kuponu Rize'nin bir buçuk üstüne gittiği için yattı bir golden. Onun dışında bütün kuponlarımız gelmiş oldu. Pazartesi günü adeta tulum çıkardık. Oldukça güzel kazandık. Yine iddaabilir uygulamamıza da e, hem Google Play'den hem Play Store'dan, e, Apple Store'dan indirebilirsiniz cüzi ücretiyle ama öncelikle tanıtım videosu her zaman şu yukarıda önerilenler videosunda mutlaka izleyin. Oraya gelme amacınız zengin olmak olmasın. Uzun vadede düşünüyorsanız gelin. Çünkü yılda on iki ayın dokuzunda kar yaparız. üç ay mutlaka zarar ederiz. Bilemedin dört ay, sekiz ay, dokuz ay kar ederiz. üç ay, dört ay zarar ederiz. Uzun vadede düşünenler her zaman kazanırlar şansımızın da yardımıyla. Yoksa bir ay geleyim, zengin olayım, parayı vurayım, gideyim mantığıyla olmaz. Bir de o videoyu izlemeniz strateji belirlemeniz açısından önemli. Yoksa biz o gün ikişer kupondan altı kupon paylaşıyoruz diye altısını birden oynamak zorunda değilsiniz yani. Neyse, onun dışında yine güzel maçlar olduğu zaman burada değinmediğim diğer maçlara da iddaabilir nokta com web sitemizde değiniyorum. Artık onu da öğrendiniz biliyorsunuz. Elimizden geldiğince oradan da sizlere kazandırmaya çalışıyoruz. Bu arada like'larınızı ve beğenilerinizi arkadaşlar göndermediğiniz sürece ben kuponlaştırmayacağım. Gerçekten bu kadar çalışıyoruz, ediyoruz. Bir de üstüne kupon önerisinde bulunuyorum. Kazanır kazanmaz. Bak geçen hafta cumartesi iki kuponumuz birden gelmişti. Bu sefer pazar iki kupon paylaştık. İkisi de birer maçta yattı ama pazartesi tuttu yani. Kupon şansı çok önemli. Her zaman kupon şansınız bol olsun diyorum. Yani sekiz maç yaparsın, altı tanesi tutar ama gelen giden iki tane maçı kuponlara koyarsın. O yüzden kendi kuponlaştırmanız da önemli ama biz de tavsiye verebilmemiz için like'larınızı, beğenilerinizi binin üstünde tutmanızı rica ediyoruz.
Gladbach City maçına geçtiğimiz zaman evet, Gladbach'ın kötü bir gidişatı var. Ligde üç maçtır kazanamıyor. En son Mainz gibi bir takımdan da iki gol yiyerek hem de iki bir yenildi. City maçı, yani City oldukça formda. En son Arsenal'i de yendi biliyorsunuz. Ya bu maçla ilgili çok konuşacak bir şey yok aslında. Bunlar çift ayaklı maçlar biliyorsunuz. City galibiyetiyle sonuçlanacaktır. Ben bir sürpriz beklemiyorum. İki takım da tam, tam kadro olacaktır. E, Gladbach evet Avrupa'da farklı maçlar oynuyor olabilir. Maçı belki e, üste taşımayabilir. Öyle üç dört goller olmayabilir belki ama bu maçla ilgili yapılacak en güzel tercih bana göre e, Manchester City'nin kazanmasıyla beraber maçın e, bir buçuk üstüyle beraber Manchester City kazanması, yani maç sonu iki ve bir buçuk üst olacak, bir otuz orandan değerlendirilebilir. Ee, onu söyleyeyim, maçın sağlam tercihi bu olacaktır ama şöyle de bir tercih var. Ben maçı iki sıfır, üç sıfır civarında City'nin kazanacağını, hani gol yese bile üç birde en fazla kalabilir. Ya dört buçuk altında hani iki alabilirsiniz ya da handikap iki. Handikap ikinin oranı bir elli sekiz. Bunu yüksek oran isteyenlere öneriyorum. Handikap ikinin oranı bir elli sekiz, dört buçuk altında e, iki derseniz de onun oranı da bir elli beş. Hani bunlardan birini de yüksek oran için e, tercih edebilirsiniz ama bir buçuk üst ve iki öne çıkardım. İdeal tercih olacaktır. Yine yirmi üçte yine bu maçlarda canlı yayında olacağız. Dediğim gibi çarşamba günü aynı salı günü olduğu gibi bekleriz efendim. Maçları izleyerek daha güzel, daha kolay kararlar verebiliyoruz. Atalanta Real Madrid mücadelesi. Şimdi Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde farklı oynuyor biliyorsunuz ama maalesef elini kolunu bağlayan e, sakatlar var bu maçta. Şimdi saymaya başlarsak Marcelo defansta yine Sergio Ramos'la birlikte sakat oynamayacak. Benzema yok, Eden Hazard yok. Yani Carvajal sakat. Onun dışında Valverde sakat görünüyor. E, Rodrigo da sakat. Oldukça Real Madrid'in işi zor. Atalanta'da da Atalanta'da Hateboer'un sakatlığı devam ediyor defansta ve Atalanta yine hafta sonu bizlere kazandırdı. Napoli karşısında hem kendisinin bir buçuk üstünü almıştık hem yenerek hem iki buçuk üstü istediği zaman. Yani dengesiz sonuçlar alabiliyor ama iyi gününde de olursa gerçekten e, affetmiyor. Çok da güzel oynuyor yine Lautaro Martinez gibi, e, Zapata gibi etkili oyuncularıyla burada Real Madrid karşısında ilk maç, ikinci maç öncesi kendi evinde galibiyet almak isteyecektir. Burada Real Madrid'e güvenip e, taraf bahsine girmeyin bence. Ee, ama bu maçta yapılabilecek en güzel tercih ne olabilir? Atalanta'nın kendi evinde yenilmezliği olabilir. Oran yeterli diyenler bir sıfır çifte şans alabilir. Real Madrid'in bu kadar eksikle yenmekten çok yenilmemek üzerine oynayabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden bir sıfır çifte şans idealdir. Onun dışında gollere gideceklere önerim öyle varları üstleri tercih etmektense belki bazılarınız kızacaktır bana ama hani böyle bir maçta nasıl beklemezsin? E, Real Madrid'in eksiklerinden dolayı bir de Atalanta her zaman güven vermiyor biliyorsunuz. Bir de e, biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde bazen farklı şekilde çıkabiliyor Gasperini. Daha önce oynanan Liverpool maçını falan hatırlayın. Hani daha defansif, daha böyle hücumda çok etkin olmayan, bekleyen bir Atalanta görebiliyoruz. Hani rakipten biraz çekinebilirlerse maç dört gole kadar çıkmayabilir. O yüzden üç buçuk alt yine bir kırk beş oranıyla ideal olacaktır gibi geliyor bana ama yüksek oran isteyenler maçın iki sıfır, iki bir ya da bir bir ayarında kalacağını düşündüğüm için iki üç gol de yüksek orancılar için bakın bir seksen orandan idealdir. Yani burada ne demiş olduk? bir bir iki bire göre yorum yapmış olduk. Yani ya bir bir Atalanta yenilmez ya Atalanta iki bir yener şeklinde bu skor çerçevesinde tercihlerimi verdim. Kafanıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Çarşambadan bu üç maçı mesela kombinleyebilirsiniz ya da videonun başında dediğim gibi Perşembe ile birleştirebilirsiniz. Şimdi Perşembeden çok fazla yorum yapmaya gerek yok. UEFA Avrupa maçlarının hepsini izledik. İzleyemedikleriniz özetini izledik. Sizler de dediğim gibi yayıncı kuruluşun internet sitesinden izleyin. Maçlar harika geçti. Gollü geçti birçok maç. Ee, özetlerde de yine izleyemediğimiz maçları izledik. Çok ilginç goller kaçtı, penaltı kaçtı, direklerden döndü. Bir takım öne geçti. İlginç ilginç maçlar oldu. Yine onları ilk maçını izlediğimiz için ona göre daha kolay kararlar vereceğiz şimdi. Arsenal Benfica'ya şansımızın yardımıyla geldi ilk maç. Bu sefer bulaşmadım. O zaman karşılıklı gol varımız gelmişti ama Villarreal Salzburg maçıyla başlayacağım. Ben ilk maçta yine inanılmaz bir maç oldu. Villarreal'in kaçırdığı goller, Salzburg'un gol atamaması çok ilginç. Yani iki sıfır skor çıktı ama buradan üç üç gibi bir skor da çıkabilirdi. üç iki gibi mesela. Salzburg direklere takıldı, kaleciye takıldı, Villarreal penaltı kaçırdı derken iki sıfırda kaldı ama bu sefer Salzburg'un da e, gollere eşlik etmesiyle yine gollü bir maç bekliyorum ben. İki takımda çok önemli bir şey görünmüyor. Karşılıklı gol varın oranı da bir kırk beş, üstün oranı da bir kırk beş. Ben ikisinin de olacağını düşünüyorum. iki bir iki iki ayarında bir maç bekliyorum. Ona göre tercihinizi yaparsınız. Bu sefer Salzburg'dan da goller gelecektir. Tabii ilk tercih olarak iki buçuk üstü yazmışım ben. bir kırk beşten iki buçuk üst ama isteyen var da alabilir. Onu söyleyeyim. Rangers Antwerp mücadelesi. İlk maçta Antwerp'in nasıl oynayacağını kestiremediğim için değinmemiştim ama inanılmaz bir maç oldu. Gerçekten dört üç Rangers sonunda yendi ama o dört üç öne geçtikten sonra bile Antwerp on kişiyle tehlike yarattı ve direkten dönen topu var. Neredeyse doksan artıda dört dörde geliyordu. Antwerp inanılmaz mücadele etti. Rangers gibi bir takımın defansına yani üç tane gol bulabilmek ki bunun bir tanesi penaltıdan zaten. dört üçte Rangers kazandı. Şimdi yine kendi evinde kazanmaya yakın ama Rangers e, Antwerp takımı da yine açık oynayacaktır. Oyunundan ödün vermeyecektir. Maçı çevirmeye çalışacaktır. Sonuçta deplasmanda da olsa. Burada da yine bu açık futbol yine golleri getirecektir diye düşünüyorum ben. bir otuz sekiz gibi oranıyla iki buçuk üstü önereceğim sizlere. Tabii ki bir ev sahibi galibiyeti çıkabilir iki bir üç bir ile. O yüzden gollü bir maç bekliyorum. bir otuz sekizden iki buçuk üst öneriyorum. Hoffenheim Molde mücadelesi altıncı maçımız ve Perşembenin üçüncü mücadelesi. Evet, burada Molde uzun süre maç yapamamıştı ama bizleri yani yine iki buçuk üstümüz geldi rahat bir şekilde. Molde'nin de golleriyle üç üç berabere kaldılar ama Hoffenheim'a göre biraz daha tabii e, düşük kalibrede bir takım ve biraz daha hani o gün Hoffenheim'ın işte konsantrasyon kaybı, Molde'nin biraz daha şansının yardımıyla ve güzel oyunuyla üç üçe getirdi kendi evinde ama bakalım burada neler yapacak. Hoffenheim hafta sonu Werder Bremen'i de dört sıfırla geçti. E, kendi evinde bu deplasmanda üç üç kaldığı mücadeleyi kendi evinde rahat bir şekilde kazanacaktır. Yine üç bir gibi düşünüyorum ben. Aklımdan geçen skor bu şekilde. Ee, yine Molde gol de atabilir ama Hoffenheim'in kazanması bir on sekiz oran açmışlar. O yüzden oran yükseltmek için bir ve bir buçuk üst dersek bir yirmi beş oran alıyoruz sağlamcılar ama bir tık daha risk alırsak bir ve iki buçuk üst dersek hani Molde de atarsa böyle üç sıfır üç bir gibi bir skor çıkarsa bir ve iki buçuk üstle bir kırk iki oran alabiliriz bu mücadeleden. Direkt iki buçuk üstünü önermedim çünkü değecek oran yok aslında. Direkt iki buçuk üst oynanabilir bir yirmi iki ama oran çok düşük. O yüzden böyle şeyler önerdim ama Hoffenheim maçı kazanacaktır gollü bir maç sonunda diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bunu da kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Yedinci maçımıza gelelim. Şimdi Perşembe günü Roma Braga mücadelesi. Şimdi ilk maçta Braga maçın başına kırmızı kart görünce tabii ipler Roma'nın eline geçti. Roma e, zaten Dzeko ile beşinci dakikada öne geçmişti. Bir de son dakikalarda Mayoral'ın attığı golle iki sıfır önde tamamladı. Şimdi kendi evinde de biraz daha rahat bir mücadele e, çıkarabilir Roma. Skorun vermiş olduğu avantajla da hafta sonu da yine Milan'la önemli bir mücadelesi var yanlış hatırlamıyorsam. E, belki biraz e, kısmen rotasyon da yapabilir. Önemli bir sakatlık cezalı var mı diye bakıyorum. Braga'nın defansında bir tane cezalı oyuncu görüyorum. Tabii iki sıfıra çevirmek hem de Roma'da e, çok zor olacaktır Braga için. E, Roma'da çok fazla üste gitmeyebilir. Yani bu maçta toplamda dört gol çıkmayabilir. İlk maçtaki skor avantajına göre biliyorsunuz ikinci maçlarda ilk maçtaki oyuna göre ve skora göre daha kolay yorumlar yapabiliyoruz. Hani maç bir bir de kalabilir. Roma yine yenebilir ama bir sıfır iki sıfır da kalabilir. Hadi gol yesin iki bir de kalsın ama dört tane gol erken gelip maç alev almazsa çıkacağını sanmıyorum. O yüzden üç buçuk alt bir kırk orandan ideal olacaktır. Onu söyleyeyim. Onun dışında yine yüksek oran hedefleyen öğrenci kardeşlerimiz varsa dediğim gibi iki sıfır iki bir ayarında kalabilir. O yüzden iki üç gol bir yetmiş beş orandan tavsiye edebilirim. Hani bu maça gözü kapalı var üst girmeyin diye söylüyorum. Ya benim tavsiyem o yönde. Siz yine düşünüyorsanız maç üç üç falan biter diyorsanız girin tabii üç buçuk üstlere. Yine siz bilirsiniz. Onun dışında Napoli Granada maçını atladım ben. Pardon, yirmi elli beşte bir de Napoli Granada maçı var. Tabii Napoli de ilk maçta Granada karşısında zorlanmıştı ve iki sıfır yenik ayrıldı. Granada maçı tutabilen bir takım biliyorsunuz istediği zaman ve o gün de gayet güzel oyunuyla iki sıfır kazanmasını bildi. Napoli bir türlü golü bulamadı. Şimdi kendisi sahasında maçı çevirmeye çalışacak ama Dries Mertens yine sakat. Onun dışında e, Pataya sakat görünüyor. Lozano sakat görünüyor. Granada'da baktığımız zaman Soldado'nun sakatlığı devam ediyor. Yine defansta Vallejo ve Mila orta sahada sakat görünüyor. Burada dediğim gibi iki sıfırlık avantajı ele geçirdiği için İtalya'da Granada biraz daha defansif olacaktır. Kontradan kovalayacaktır. iki sıfırı korumaya çalışacaktır. Napoli yense bile yine dört gollü bir maç olmayacağını düşündüğüm için ideal tercih üç buçuk alt olacaktır. Yine bir otuz sekiz oranıyla yine yüksek oran e, isteyen öğrenci dostlarımız yine iki üç gol bir yetmiş beş orandan değerlendirebilirler. Yine dediğim gibi bir bir iki bir ayarında kalabilir. Ama ilk öne çıkardığım tercih Roma maçında da bu maçta da üç buçuk alt olacaktır. Son olarak şimdi diğer maçlara değinmiyorum ama onları iddaabilir nokta com'da düşüncelerimi söyleyeceğim. O maçla ilgili tercihlerimi de söyleyeceğim. Buraya çok daha güvendiklerimi alıyorum biliyorsunuz. O yüzden e, geri kalanı sitemizde ve uygulamamızda kuponlaştırılmış şekilde kullanacağım.
Ee, Perşembenin altıncı maçı ve toplamda dokuzuncu maçımız Bayer Leverkusen Young Boys mücadelesi. Leverkusen bizlere güven vermediğini defansıyla söylemiştik. Hücumda zaman zaman iyi işler yapabiliyorlar ama hani dört üç Young Boys'a yenildiler. Arkasından Augsburg gibi bir takımla bir bir berabere kaldılar. Son dakikada attığı golle yine çok gol kaçırıyorlar. Pozisyona da giriyorlar. Young Boys da kendi evinde dört üç kazanmayı bilmişti. Şimdi bu deplasmanda bunu korumaya çalışacak ama bol bol Leverkusen üstüne gelecektir yine turu geçebilmek için. Ee, onu söyleyelim. Ee, onun dışında şöyle çok önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, iki takımda da çok önemli bir şey görünmüyor. Yine ilk maçtaki gibi bol pozisyonlu, bol gollü, güzel tempolu, zevkli bir maç geçmişti. Yine o şekilde olmasını bekliyorum. Leverkusen'in defansı bana güven vermediği için gol atsa bile gol de yiyecektir diye düşünüyorum. Yani iki buçuk üst zaten ideal tercih. bir otuz orandan yine iki iki, üç iki gibi bol gollü bir maç geçebilir. Onun dışında Young Boys da gollere eşlik edecektir. İsteyenler bir kırk orandan karşılıklı gol vardı değerlendirebilirler efendim. Baktığınız zaman çarşamba üçlüsünden bir kupon yapıp Perşembeden işte Villarreal, Rangers, Hoffenheim'ı bir araya getirip bir kupon yapıp yine yedi sekiz dokuz olan Napoli, Roma üç buçuk alt, üç buçuk alt ve Leverkusen var ya da üstle bir kombin yapabilirsiniz. Böylece üç tane kupon önermiş oldum. Ee, dediğim gibi e, kafanıza yatan maçları yine kendi maçlarınızla beraber harmanlayabilirsiniz. Diğer maçları da iddaabilir nokta com sitesinde yine tercihlerimi sunacağım. Benden şimdilik bu kadar. Salı ve çarşamba günleri canlı yayınlarımıza e, rağbet gösterirseniz ve e, yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz efendim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkürler, bol şanslar.